Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'in 28. haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Diyarbakır'da Amedspor'la Gençlerbirliği karşı karşıya geldi ve maç 1-1 sona erdi. Alınan bu beraberlikle Amedspor puanı 40'a, Gençlerbirliği puanı 48'e yükseltmiş oldu. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Bugünkü maçı Amedspor kalede Erce Kardeşler'le başladı. Defans dörtlüsünün merkezinde Mehmet Yeşil ile Uğur Adem Gezer oynarken sağ bekte Murat Uçar, sol bekte ise Ömer Bayram oynadı. Ön libero pozisyonunda Esenler Erokspor maçıyla birlikte 8-10 numara pozisyonlarını görmeye alışık olduğumuz Sinan Kurt'un 6 numaraya çektiği bir format, yeni oyun formatı çekti Servet Çetin. 6 numarada Sinan Kurt, 8 numarada Poco, 10 numarada ise Çekler Orhan vardı. Adama Traore'nin yokluğunda. İleride ise kanatlarda sağ tarafta Babi Adekanye, sol tarafta Daniel Moreno, en uçta ise Charlie Kate 11 ile sahaya çıkmıştı Amedspor. Konuk Gençler Birliği'nde ise kalede Erhan Erentürk vardı. Defans dörtlüsünün merkezinde Jan Zuzek'le Sinan Osmanoğlu oynarken sağ bekte oynayan futbolcu bugün o noktada Gençler Birliği tarafında Mikail Okyar. Genel olarak ön libero pozisyonunda görmeye alışık olduğumuz Mikail bugün sağ bekte, sol bekte Oğuzhan Berber. Ön libero pozisyonunda Adem Eren Kabak. Adem Eren Kabak'ın ön tarafında oynayan futbolcu 8 numarada Nalepa, 10 numarada Ensar Kemaloğlu. İleride kanatlarda ise bir tarafta Hamilton, diğer tarafta Metehan Mimaroğlu. En uçta ise oynayan futbolcu Popa'ydı. Aslında maç hani çok tempolu oynandı. Çok yüksek eforlu oynanan bir maç oldu. Yani Diyarbakır stadının ne kadar kötü olduğunu zaten her hafta bahsediyoruz ama zeminin de bugün futbol oynamaya elverişsiz olmasına rağmen sahada futbol oynamak isteyen futbolcular olduğu için de çok güzel bir oyun ortaya çıktı. İlk yarıda henüz daha maçın başında Daniel Moreno'nun bir şutu vardı, dışarı gitti. Yine ilk yarıda Gençler Birliği adına bakacak olursak da bir tane kazanılan penaltı vuruşu var tabii ki. Uğur Adem Gezer'in eline çarpan top neticesinde kazanılan penaltı vuruşunu Metehan Mimaroğlu Erce kardeşlere teslim etti. İyi de bir vuruş yaptı ama Erce de çok iyi çıkarttı pozisyonda penaltıyı. Tabii bu noktada şunu söylemem gerekiyor. Penaltıyı kaçıran Metehan Mimaroğlu 2019-2021 yılları arasında Altınordu formasını giyiyordu. Erce kardeşler zaten Altınordu altyapılı. Sahada bugün Altınordu geçmişi olan, yani daha önce Hüseyin Eroğlu ile birlikte çalışmış olan çok sayıda fazla futbolcu da vardı. Yani Amedspor tarafına dönüp bakacak olursak kaleci Erce kardeşler olsun, Murat Uçar olsun, daha önce Hüseyin Hoca ile Altınordu'da çalışmış futbolculardı. Gençler Birliği tarafına dönüp bakacak olursak da Erhan Erentürk olsun, Metehan Mimaroğlu olsun, Oğuzhan Berber olsun, yine o noktadaki diğer futbolculardı. Yani sahada daha önce Sinan Osmanoğlu'nu buna eklememiz gerekiyor. Özellikle Metehan Erhan ve Sinan üçlüsüyle 2020-2021 sezonunda Altınordu'nun o efsane playoff finali vardı. Altay'la oynadıkları ve 1-0 kaybettikleri, Altay'ın Süper Lig'e çıktı. Altınordu'nun çıkamadığı o playoff serisinin final maçı. Yani Hüseyin Hoca'nın daha önce başarıya götüren futbolcularla tekrar Gençler Birliği'nde birleşmiş olması da tabii ki tanıdığı futbolcularla başarıya giden sürecinde önemli etkenlerinden birisiydi. Maça geri dönecek olursak da dediğim gibi yani ilk yarıda karşılıklı pozisyonların oldu ama oyunu biraz daha yön verme anlamında Gençler Birliği'nin daha fazla yön verdiğini de söyleyebilirim özellikle ilk yarıda. Kazanılan bir penaltı vuruşunu kaçırdılar. Akabinde gol geldi Gençler Birliği. Hamilton tabii ki ilk yarıda etkin olan futbolcuydu. Hamilton'la golden önce bir şutu vardı Hamilton'un kaleci Ercen'i kurtardı. Yine Metehan Mimaroğlu'nun uzaktan bir şutu vardı, kalecini kurtardı. Popo'nun bir vuruşu vardı. Savunmadan sekmişti. Metehan'ın vuruşu da yine kaleci Erce'de kalmıştı. Ve ilk yarının sonlarına doğru bir pozisyonda yine jeneriklik gollerine birisi yenisini ekledi. Hamilton sağ taraftan aldığı topla birlikte 4-5 kişiyi geçip kaleciyi de mağlup ederek takımını 1-0 öne geçirdi. İlk yarının sonlarında da Uğur Adem Gezer'in bir kafa vuruşu vardı. O da çok net pozisyonlardan birisi de Amedspor adına yandan dışarı çıktı. İkinci yarının başında bir şutu vardı Gençler Birliği'nin Metehan Mimaroğlu ile. O pozisyondan da yararlanamadılar ama bu pozisyondan da yararlanamadıktan sonra özellikle 55. dakikadan sonra Gençler Birliği oyunda çok düştü. Oyun 55-95 arasında tamamıyla Amedspor'un kontrolü altında geçti. Yani son Erokspor maçında olduğu gibi ikinci yarıda oyunu force etti Amedspor. Yani sahada güçlü kaldı, dirençli kaldı. Ve sonunda da birçok pozisyona girdi. Yani tek tek ikinci yarıdaki pozisyonlarını sayamayacağım. Çünkü en az 8-9 tane pozisyonu var Amedspor'un ikinci yarıda 55-95 arasında. Moreno'nun kaçırdıklarını zaten hani ikinci yarıda 55-95 arasında sırf 3 tane Moreno'nun kaçırdığı var. 2 tane şutu var. Bir tane de son dakikada 90+5'te üstten dışarı vurdu. Yani bomboş müsait durumda üstten dışarı vurdu. Hoş gerçi o gol olsa da büyük ihtimal o pozisyonda da faul verirdi hakem. Çünkü Erhan'a ile Keita'nın arasındaki mücadelede Keita'nın Erhan'a yaptığı bir müdahale var. Fernando Andrade'nin sol taraftan getirip vurduğu bir top var. Uğur Adem Gezer'in yine ikinci yarıda ceza alanı içerisinde yararlanamadığı bir pozisyon var. Charlie Keita'nın bir kafa vuruşu var. Yani birçok pozisyonundan yararlanamadı Amedspor 55-95 arasında. Ve en sonunda oyuna sonradan giren Kasubiye'nin ceza alanı dışından atmış olduğu şutla, o da jeneriklik bir gol kaydetti yine. Golle beraberlik geldi ve maçta 1-1 sona erdi. Tabii şunu da söylemem gerekiyor.
Yani 1-1'lik sonuçta ben ligin devre arasında yapılan transferlerde hep Amedspor'la ilgili şunu söylemiştim. Yani ilerideki üçlü Servet Çetin'in oynatmak istediği oyun anlayışını biraz ters oyuncu grubu demiştim. Çünkü Servet Çetin oyunu rakip yarı alanda oynamak isteyen ve rakip yarı alanda oyunu force ederek pas futboluyla orada sonuca gitmek isteyen, yani pas ve fizik güçle rakibini ezerek maç kazanmak isteyen bir oyun anlayışına sahip hoca ama alınan 3 futbolcu da Moreno, Adekanye ve Keita da kontra atak, yani savunma arkasında koşu yapma özellikleriyle mahir oyuncular ve oyun stilleri hani kapalı savunmaları aşmaya yönelik oyuncu profilleri olmadığını dile getirmiştim ligin devre arasındaki transfer değerlendirme videolarımda da. İşte şimdi bunların karşılığı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Yani Daniel Moreno katkı yok, Adekanye katkı yok, Keita katkı yok. Yani oyuna bugün sonradan girdikten sonra Fernando Andrade bile yani biraz fark yarattı. Çünkü Fernando Andrade kapalı savunmalara karşı nasıl oynanması gerektiğini tecrübesiyle bilen bir oyuncu. Yani Andrade bir kontratak oyuncusu değil ama diğer 3 oyuncu da kontratak oyuncusu. Bence bu saatten sonra Adekanye'den vazgeçmesi gerekiyor Amedspor'un. Yani Daniel Moreno, Keita, Fernando Andrade üçlüsü ya da o noktada daha farklı bir hücum varyasyonu çizmesi gerekiyor hocanın. Çünkü olmuyor yani bir türlü o üretkenlik olmuyor. 3-5-2'ye mi dönecek? Nasıl yapacak Servet Hoca bilmiyorum ama yani o üçlü ileride Adekanye, Moreno ve Keita üçlüsünden de verim alamıyor. Orta sahada son iki maçta hani 6 numarayı Sinan'ı çekip Poco'yu ve Kasubiye'yi bu maçta sonradan Kasubiye Poco'nun yerine oyuna girdi. İkisinden goller bularak maçları çevirdi ama hani Kasubiye'de Poco'da esas itibariyle 6 numara, yani orada golleri atmış olsa dahi bu oyuncuların 8 numara performansları da bence tartışmaya açılması gereken bir nokta. Ben çok üretken olduklarını düşünmüyorum. Her şeye rağmen yani bugün de Servet Çetin yönetiminde Amedspor kaybetmedi ama şunu da altını çizmem gerekiyor. Son 9 maçta sadece 2 galibiyeti olan bir Amedspor'dan bahsediyoruz. Yani Amedspor'un biraz daha artık Servet Çetin'in bu dönemdeki performansının sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Nasıl ilk yarının sonlarındaki o başarılı performansında övdüysek Servet Çetin'in son 9 maçta 2 galibiyeti var. Hani bunda 2 galibiyetten birisi de zaten Yeni Malatyaspor galibiyeti. Yani bu noktada da Servet Çetin'in performansının tartışmaya açılması gerektiği kanaatindeyim. Diğer taraftan bakacak olursak da Gençlerbirliği de bugün ligin en zor deplasmanına gitti ve ligin en zor deplasmanından bir puanla dönüyor olması da Gençlerbirliği açısından, Hüseyin Hoca açısından da bence ayakta alkışlanması gereken noktalardan birisi. Son 11 maç 7 galibiyet 4 beraberlik, büyük başarı. Yani Hüseyin Hoca kırmızı ceketini artık giyme zamanı geldiğini düşünüyorum. Onun uğurlu kırmızı ceketi vardır biliyorsunuz.
Bence artık Gençler Birliği ile bir destan yazma noktasına doğru gidiyor. Şu anda Kocaelispor Lig'de şampiyonluk noktasında biraz kopmuş gibi görünse de Gençler Birliği ve Karabük, alttan Erzurum ve Bandırma'yı da bunu eklemem gerekiyor. O noktada lig ikinciliği anlamında da büyük bir yarış olacak. Karagümrük de biliyorsunuz Amed deplasmanından 1 puanla dönmüştü. Gençler Birliği de Amed deplasmanından 1 puanla dönüyor olması da Gençler Birliği açısından bence kar gözüyle bakılması gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu maçta Popa sakatlandı. Leo Gaucho ya da Gökhan Altıparmak oynayacak bundan sonra. Bence o noktada da ya Leo Gaucho'nun da bugün hani gördüğü bir sarı kart var. Saçma sapan <laughs> yani orada topu uzaklaştırmak isteyen oyuncunun önünde ayağını koydu ve top taça gitti. Tribünler saçma sapan bir <laughs> hareket yaptı. Yani ne gereği var böyle hareketler yapmaya? Enteresan bir oyuncu tabii ki Leo Gaucho da. Bu noktada da tabii şunu da söylemem gerekiyor. Ya Gökhan oynayacak ya Leo Gaucho, Popa'nın sakatlığı ciddiyse. Umarım ciddi değildir tabii ki. Popa da çünkü devre arasında geldikten sonra takım olumlu anlamda katkı vermişti. Bakalım iki takımın da maçları, gelecek haftalardaki maçları nasıl devam edecek? Orayı da bekleyip göreceğiz. Gençler Birliği hafta sonunda Çorum ağırlayacak. Amedspor'da Pendik deplasmanına gidecek. O da yine önemli maçlardan birisi olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.